Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir P E S videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, güncelleniyor. Kim gelecek bakalım. bin iki yüz yetmiş altı dereceli Ümit Can'mış. Evet, hadi bakalım Ümit. Bakalım. Kadro güzel. Bence yeneriz. <laughs> Yani ben inanıyorum yeneceğimize. <clears throat> Ya bu arada şu an P E S bedava ikon açma hakkı verdiğinde bile P E S çöküyor. Bak bir garanti ikon bile değil. P E S iki bin yirmi iki çıktığında bir hafta giremeyiz. Ben söyleyeyim bak. Geçen senelerde de hep böyle oldu. Bir hafta doğru giremedik yani. Doğru düzgün girmeyi bırak. Ya bir giriyorum bir bakıyorsun akşamına oyun kapanmış. Öyleydi. İnşallah öyle olmaz ya. Mesela <clears throat> Perşembe iki bin yirmi iki çıkacağız diyor. Giriyoruz. Kapanıyor bir hafta giremiyoruz yani. Bakalım ne olacak. Şimdi Vieira. Vieira verdi şimdi Cristiano Ronaldo. Ro Ananı satayım. Dun dun. Bu lojo mu neydi la bu? Ne garip bir reklam var ya. Dun, dun. <laughs> Allah Allah. Michael. Hay anasını. Aha Michael Owen. Olmadı daha. Cafu. Cafu dik koçum aslanım benim. Cafu dikti şimdi. Jadon Sancho. Çevirdi içeriye. Michael Owen olmadı. Campbell, Davies, De Bruyne, Ronaldo, Messi, Cruyff. Ananı satayım. Oğlum kamyon gibi adam lan Iniesta. Iniesta'yı da şey yapmayın. Ya bildirim gelme ya. Abi tam hep maçımı buluyor zaten bu bildirimler. <clears throat> David Beckham. Abi kamyon gibi adam Iniesta ya. Geçirmeyin şu Iniesta'yı ya. Adam yavaş ya. Ananı satayım. Çok güzel vurdu ha. Fena vurdu. Şimdi Beckenbauer. Arnold açtı şimdi. Ricard vuramadı. Bir tehlike. Ceza sahası içinde ananı satayım. <laughs> Ya abi rovaşata gol yiyoruz ya. Bak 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 gole bak. Yalnız rakip sana söylüyorum, senin golünü izliyorum, sen de benimkini izleyeceksin. Yok öyle yani. Yok öyle, sen benim. Neyse işte. İzleyeceksin ama. <clears throat> Cristiano Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo gitti. Beckham, Beckham. Ananı satayım. <clears throat> Heh, kontraya yakalandık. Johan Cruyff derken Virgil van Dijk. Tamam şimdi Carlos. Carlos verdi Beckham. Cristiano Ronaldo zorluyor içeriği. Ananı satayım. Abi bu, bu rakibe karşı Ronaldo gitmiyor. Buraya bir Fatih'i koyacağım. Otobana çevirecek burayı. Bak bak. La oğlum. Lan. Lane. La kessenize şunu.
<clears throat> Abi net çare o. Çare Fatih. Fatih'i koyacaksın buraya, otobana çevirecek burayı var ya. <clears throat> Bekle sen bekle. Dur ikinci yarı sokayım ama hani Ronaldo'ya biraz daha şans vereyim. Belki uzaktan vururuz falan filan bir şeyler. Olabilir. Ananı satayım. Abi bak. Olmuyor böyle, olmuyor. Olmuyor böyle. Vieira verdi şimdi Beckham. Beckham verdi Ronaldo. Carlos gidiyor. Carlos çok hızlı. Carlos çok hızlı. Carlos. Carlos çok iyi geçirdi. Owen ananı satayım ya. Ya bu Owen da var ya. Hani hızlısın falan güzel kardeşim de. Şu kafa vuruşunda biraz iyi olsaydı var ya. Çok iyi olurdu ya. Neyse. Yine de seviyorum Owen'ı. Yerden zaten çok güzel bitiriciliği var. Beckham yolladı. Carlos şimdi verdi. Ronaldo yolladı. Ananı satayım. Hadi Beckham. Verdi şimdi. Ya Ronaldo beyninde bir sorun mu var kardeşim? Sen niye geri dönüyorsun? Şimdi Michael Owen. Michael Owen aldı. Ma uf. Füzeyi yolladıydık ya neyse. Beckham açtı şimdi. Yanlışlıkla açtım ya neyse. Hay anasını yanlışlıkla açtım ya. La böyle şans mı olur? İndir la şunu. İndir. Aslanım benim indir. Patrick Vieira. Vieira. Ananı. Oo hocam. Hocam yüzüme vurdular hocam. Yazıklar olsun sen. Sen bunları görmüyorsun. Sen tam bir şikecisin lan. Yazıklar olsun şikeye kurban gittik yine. Helal olsun lan Çe. Şimdi ben işi çözdüm. Şimdi Inzaghi ile Fatih'i sokuyorum. Durum üç iki oluyor. Bak şimdi. Çare belli abi. Çare belli. Neredesin Inzaghi? Hatta hatta öyle bir şey yapacağım ki. Abi bu maç neyse Torres'i de sokmayalım. Abartmayalım. <clears throat> Şimdi ilk yarı bir şut çekmişiz. İkinci yarı sekiz şuta yükselteceğiz bunu. Ben hissettim bunu. Ben bunu bu takımdan beklerim. Yaparız bunu. Vieira. Verdi şimdi. Beckenbauer. Van Dijk gidiyor. Van Dijk yolladı. Van Dijk keşke ileri yollasaydım be kardeş. Messi aldı şimdi Fatih. Fatih gücünü ilk baştan gösterdi. Inzaghi ananı satayım. Aha adam çıktı lan. Evet.
Yer çekimine meydan okuyan
Beckham açtı şimdi. Van Dijk vuramadı. Şimdi Sancho. Sancho da vuramadı. Kimse de vuramadı ya. Carlos. Carlos. Ne oluyor la? La ne oluyor la? Kafa onu geçirme. Kafa onu geçirmedi, güzel. Beckham güzel. Iniesta geliyor. Ulan Iniesta sen kimsen ne? Kaç lan? Kaç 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 kaç. Inzaghi çok iyi gitti Inzaghi. Inzaghi. Inzaghi çevirdi içeriği. Abi böyle bir çeviriş olabilir mi ya? Davies burayı otoban mı sandın la koşup gideceğini? Şimdi Jadon Sancho. Jadon Sancho. Jadon ananı satayım. Ya bizim sıkıntımız şu. Kalenin dibine kadar geliyoruz. Mal mal paslar atıyoruz. Mal mal paslar atıyoruz. Sabahtan beri. Bak. Sabahtan beri salak saçma paslar. Aa bu şut neydi şimdi yani? Ya bizim sorunumuz bu yani. Kalenin dibine ağzına kadar giriyoruz. Ama son vuruşta, son vuruşu aslında yaparız da son vuruşa gelemiyoruz. Adamın ayağına top gelmiyor ki. Sürekli kaleciye gidiyor ortalar. Paslar. Uçur abi şunu. Uçur abi şunu. Uçur abi, uçur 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 hızlı. Jadon Sancho ananı satayım. Ondan çıktı yalnız. Ah, eh, hiç oynayamadım ya bu maç. Niye böyle oldu ya? Zaki indirdi şimdi. Messi girdi. Messi dengeleri değiştirecek mi Messi? Ben inanıyorum değiştirecek. Messi yolladı. Ansu Fati'ye. Fati indirdi. Bak hep böyle oluyor. İndirme işi ya işte son işe gelince yapamıyoruz. Değil mi kuşlar? Beckenbauer olmadı. Nasıl lan? Hocam ne oluyor? Nereye kaydım ben? Şşt. Tamam siz de çıldırmayın. Ne yapıyorsunuz ya? Ne, ne yapıyorsunuz ya? Tamam tamam akşam açarız. Akşam açarız. Johan Cruyff vurdu kaleci Peter Cech. Üf, hiç hoşuma gitmedi bu maç ya. Abi. Hay anasını avradı. Dakika seksen beş. Üf, yani.
Ya yok abi, olmuyor ya. Messi gidiyor. Messi. Messi, Messi, Messi. Yolladığı pas. Şimdi bu da rakibe çarpmazsa zaten olur mu yani? Ayıp olur. Inzaghi gidiyor. Inzaghi. Inzaghi vurdu. Ananı avradını satayım. Nasıl bir pozisyon bu? Sonunda attık ya. Aha Inzaghi. Inzaghi. Hakem ne olur süre ver. Hakem bokunu yiyeyim süre ver. Ama bu pas yakışmadı be. Yakışmadı bu pas. Neyse arkadaşlar. Ah. Yani oynayamadık. Kabul ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın.